Yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aliimran, kanalıma hoş geldiniz. Yeni uykudan uyandım. Bugün hiç video çekmediğimi hatırladım. Direkt kalktım, videoya geçtim. O yüzden sesim biraz boğuk gelebilir. Kusura bakmayın. Neyse hadi direkt oyunumuza geçelim. Most Wanted. Tamam. CRT. CRT Viper GTS. Ama bak bu güzel. Bak ben bunu seviyorum. Bak bu güzel. Hadi bakalım. Ve geçen Need for Speed videoma çok güzel bir izlenme gelmişti. Oy, bak bu güzel sahne. Sevdim ben bu sahneyi. Hadi bakalım. Bayılıyorum ben bu oyuna. Hadi bakalım. Ya ve ben bir kaza yapsam o direkt geçer beni. Elimden gelene kadar kaza yapmamaya çalışacağım diyorum da. Neyse. Onu dememle beraber kaza yaptım zaten. Kaza yaptığım gibi zaten geçiyor direkt. Yani o peşimdeki araç da iyi bir araç. Bak oraya şey koymuşlar, diken. O lastik patlatanlar var ya. Tabii bu orospu evlatlar çok çekilse önümden. Ha, bak o gitti. Full nitro verdiler şimdi. Bak bu da gitti. İnşallah bana da bir full nitro yani verdiler. Ya yolumuzu uzattık ya, olmadı o. Kazandım. Birinciyim. Ben geçen bu oyunu attığımda kaç? Bir 500 görüntülenme falan geldi buna. 300 müydü 500 müydü hatırlamıyorum. Güzel bir görüntülenmeydi. Yani son zamanlara göre bayağı iyiydi. On kulak et. Şey kalktı. Kilidi kalktı. Kalan bilmem ne Factory Tower. Hı. Burada da Mercedes-Benz SLS AMG and Need for Speed Edition. Oğlum ne kadar uzun araba ismi ya.
Hadi bakalım. Aa, bu sefer yarış var direkt. Süper. Ben kalabalık yarış seviyorum. Bak böyle tek tek eleyeceksin. Tadını anca öyle alabilirsin ha. Bak şurada bir fake attım. Önüme kıracaktı yoksa. Ben yolun oradan gittiğini sanıyordum yani. Göremedim. Yeni uyandım da hiçbir şey göremiyorum şu an. Şu an gece yarısı saat 23. Saat çift sıfır olmadan videoyu yetiştirmem lazım. Çünkü bugün video atmam yani. Bugün video atmamış olmam lazımdı. Atamadım. Ay az kalsın basıyordum bak. Çarpma. Çarpma. Oo, o süper süper bak. O polis çok güzel bir hareket yaptı orada. Benim birinciliğimi kurtardı. Oy. Bak eskilere bir gidip geldim ha. Bunda da birinci olduk. Bu sefer 1 dakika 19 saniyede bitirdik. Saat kaç? 20, 23, 20 tamam yetişir yetişir. Ya da yok ya. Cık, yetişemez. Çift sıfıra.
Oğlum ne yok.
Bugatti Veyron. Çok severim. Çok hızlı bir araç. Let's go. Ha, checkpoint yarışı mı? Evet. Bu da ikincisi. Süre bitmeden yetişmemiz lazım. Üçüncüsü. Laps. Ay ananı sikeyim ya. Ne güzel sürüyordum. Orada çıkmasaydın ne karşıma.
Arkadaşlar ben PlayStation almayı düşünüyorum bu arada. Yani inşallah bir tane 4 uygun bir fiyata buluruz. Da şu an param yok. Biraz para biriktirip öyle bulmam lazım bir tane. Oo süper süper geldim bu arada. Son 17 saniye kala bitirdim. Birinciyim. Bak şu ikisini de altın kupa alsam. Mercedes-Benz SLS AMG. Ha, bu gene de diğer araba aynı. Tamam. Let's go. Güzel araç. Bunun hızı güzel. Ben sevdim bunu. Race to finish. Fairhane style. Ha, bu direkt yarış okey. Ananı sikeyim, şu birinci ne kadar da hızlı gidiyor lan. Üçüncü de ikinci de öyle. Bu yarışı kazanamayacağız gibi geliyor bana da neyse.
All units, sighting of suspect vehicle. Unit required to verify. Over. All units, duty has authorized intercept units. Over.
Oğlum çok hızlı gidiyorlar abi. Onlar bir çizgisinde çay içerler, ben hala gidemem oraya bak. Sen köpek gibi gidiyorlar orospu evlatları ya. Abi daha önümüzdeki üçüncü amına koyayım. Daha ikincisi var, birincisi var. Yok yok, hiç yetişemem, hiç yetişemem. Üçüncüyü geçemiyoruz. Kalktı bir de 2 2 1'i geçeceğiz.
All units in the vicinity, we have an 1123. Unit down.
Üçüncüyüm şimdi de. Üçüncülük bak kime yarayacak ki amına koyayım.
Units, over.
Bana birincilik lazım da onlar olur. Bak ikinciyim. İkinciyim. Bak önümde de birinci var. Hadi inşallah bebeğim. Bas. Bas bas bas. Ya yok yok ya orospu evlatları. Hay anasını sikeyim, ikinci oldum. Son anda ikinci oldum. Piç kuruları. Orada dönmeyecekti işte. Gümüş. Gümüşünüzü sikeyim ya. Dur tekrar. Neyse.
Hadi bakalım. Bu sefer yapacağım. Bak tam yapıyordum. Orada polisler çıktı önüme. Bu bir de o birinci önüme kırdı. Geçemedim orada.
All search units, we have a vehicle matching suspect position. Any unit available to verify? Over. Be advised, interceptors have been assigned. Over. All units, duty has authorized intercept units. Over.
Bak geçen sefer o kısa yolu kullanmadım. 1-2 saniyeyle kaybettim. Bu sefer o full kısa yolu kullanacağım. Bak birinci de ikinci de önümde gözüküyor. İkinci var önümde. Şu birinci de gözüküyor. Ya abi bu sefer üçüncü olduk ya. Yok ben oynamam bunu. Sikerim ha. Oynamayacağım bunu. Abi ne güzel demin ikinci oldu, şimdi üçüncü olduk. Şey kupayı ne lan? Bronz kupayı verdiler. Yok lan bu değil. Son bir yarış kalmıştı şurada. Bugatti. Bak bana bu aracı verselerdi ben onları skip atmıştım yani. Bas. Bak bak ne hızlı basıyor ya. Ve çok saçma, bana niye bu arabayı checkpoint yarışlarında veriyorlar? Hani yarışta verin ya. Düz yarışta verin. Aracın bastığı hıza baksana.
All units, traffic reports possible sighting of suspect vehicle. Unit required to verify. Over. All units, duty has authorized intercept units.
<laughs>
Over. All units, Rhino SUVs are now joining the code 3 pursuit. Over.
Yuh amına koyayım ya.
All units, you are now.
Dur birader dur. Olmaz bu saat. Hadi bakayım. Go.
All search units, we have a vehicle matching suspect position.
Daha hızlı, daha hızlı.
Any unit available to verify? Over. All units, duty has assigned SUV. Over. Be advised, interceptors have been assigned. Over.
Hadi parçala.
All units, duty has authorized intercept units. Over. Be advised, interceptors have been assigned. Over. All units, duty has authorized intercept units.
Bak oraya çarpmasam çok iyi sürüyordum da neyse.
Over.
Ya çarpma. Ananı sikeyim ya. Oh.
Units, you are now clear for pit maneuver. Over. Be advised, units clear for pit maneuver.
Ya sikerim atarım ha. Orospu evladı. Bas.
All code 3 units, possible sighting of suspect. Unit required to check. Be advised, interceptors have been assigned. Over. All units, duty has authorized intercept units. Over.
Süper. O karşıma çıkan şeye basmasam bu defa.
Be advised, interceptors have been assigned. Over.
Ama ne kadar çarpar oldum ya. Ha. Neyim? Birinci miyim? İnşallah birinciyim. Bir tek o diğer siktiğimin yarışını ikinci olarak bitirdik yani. Saat kaç? 23.30. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.